Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin Haziran ayı 2021 birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz var. Gündemimizde bugün 18 asıl, 11 ek gündem maddesi olmak üzere 29 gündem maddesi söz konusu. Bu maddelerin görüşülüp karara bağlanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gönderelim.
Hulusi Akar Bulvarı ile ilgili. Hulusi Akar Bulvarı üzerinde geçen büyük bir kaza meydana geldi. 16 yaşında bir genç kızımız rahmetli oldu. Oradaki kavşağın yapım çalışmaları devam ediyor. Zannediyorum 3-4 ay daha devam edecek. Oraya bir hız denetleme sistemi, EDS denilen bir sistem var. Yani arabaları yavaşlatan ve oradaki trafiği kontrole alan bir sistem yapılması bence çok acil. Her gün kaza oluyor o caddede, her gün. Yani biliyorum kavşak bitmedi ama yine de bir trafik engeli, hız engeli gibi bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Bir daha yani insan canına mal olacak kazalar olmasın.
Evet, şimdi oradaki kavşak çalışması süresi içerisinde devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Firmamız Kayseri'mizin güzide bir firması. Deplase çalışmalardan kaynaklı olarak da sanki bir imalatta eksiklik ya da şey var, yani azalma var gibi yargılanıyor veya değerlendiriyor. Öyle bir şey söz konusu değil. Süresi içerisinde çalışma devam ediyor. Uyarınızı hız bağlamında hatırlatalım, sahiplenelim inşallah.
Evet, evet.